Kardeşim oynamak çok güzel değil mi? Evet. <laughs> Hadi anneme gideyim. Aa, düştü. Neyse. Hadi annemlere gideyim. Gidiyoruz değil mi kardeşim? Evet, hadi koş daha hızlı. Çünkü evimiz çok büyük. Evet. Anne! Anne! Anne anne! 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 Biz acıktık. Tamam. <laughs> Yemek getiriyorum. Hadi aşağı geçin siz bakalım. Geldim anne. <laughs> Kardeşim gel. Geldim. Yemek varmış. Ay evet, yemek varmış. Biz de sohbet ediyorduk. Ay düştüm ben galiba. Galiba diyorum, evet düştüm ben. Neyse hadi annem gelsin artık. Annem yemekleri getirir herhalde. Ay geldim çocuklar, getirdim. Siz de acıktınız değil mi? Evet. Evet anne yani. Durun bir dakika. Yemekleri koyalım şöyle. Alın bakalım siz paylaşın. Allah. Hadi yesenize. Tamam. Bu benim. Ya bu benim. Ya benim. Ay kavga yapmayın diyorum size. Tamam tamam. Alın bakalım paylaşın. Kavga yapmayın. İki tane niye alıyorsun sen? O balığın. Ay balığım değil, popcorn balığım. Tamam sen de. Kızım sen de düzgün dur yerinde artık. Tamam hadi yiyin bakalım. Yiyin siz. Tamam yediyseniz o zaman işte kaldıralım yemekleri. Kaldırıyorum ben. Tamam kaldırdım geldim. Allah Allah. Geldim geldim. Geldim geldim kaldırıp. Hadi bakalım odalarınıza.
Hadi gidelim. Sen neden benim şeyimi aldın? Hayır, o benimdi. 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 Bir kere benimdi. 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 Sen neyin kavgasını yapıyorsun? O benimdi bir kere. Hayır, o benimdi. Ama ilk önce ben aldım, sen çekiştirdin. Hayır, sen çekiştirdin. Yalan söyleme. Sen çekiştirdin. Hayır sen. Ya git o zaman odamdan. Anne! <laughs> Gitti odamdan sonunda. Ay çocuklar, ne oluyor burada ya? Siz de arkadaşını alsana. Ay ama bu beni suçluyor. Köpek kiti, gıcıklık yapma. Seni da alacaksın. Hayır, almayacağım. Alacaksın, yoksa çok kötü kızacağım. Almayacağım. Ama bak babamla söylerim seni. Babam Ankara'da ki. Söylerim ama ha. Arkadaşını al, yoksa o da üzülür. Seni birisi almazsa üzülür müydün? Aa, doğru gelsin. Hadi al arkadaşını, oynayın. Bir daha beni çağırmayın buraya. Bunun için mi kavga ediyorsunuz siz ya? Yemek kavgası mı? Tabii siz de bölün paylaşın. Ama mısır paylaşılmaz ki. Paylaşılır, siz de bölmeyip ona da yarım verseydin. Köpek kiti. Vermeyecektim. Vermeyecektim. Anne. Onu verirse siz nasıl vermeyeceksin oluyor? Allah Allah. Canımızı sıkmayın ya. Verecektiniz. Allah Allah. Ben gidiyorum. Beni bir daha uğraştırmayın. Tamam anne. Ben gidiyorum. Böyle iş yok ya. Allah Allah. Böyle iş mi var? Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Ay, evden mi kaçacaksın abi? Evet, artık gidiyorum buradan. Hey, nereye gidiyorsun sen bakalım? Annem geldi. Tamam tamam, gitmiyorum, şaka yaptım. Şaka yaptıysanız düzgün oynayın siz de çocuklar. Bak, 2 yaşındaki çocuklar oynuyor orada. Bırakın oynasınlar. Tamam anne, balkondan bağırınca duymuyoruz seni. Tamam ama de yapmayın. Neyse, ben de işimi çalışayım bari.
Akşam olur uyurlar. Sabah olur kalkarlar. Kalkarlar yani.
Aa, uyandık. Uyandık, evet uyandık. Hadi anne, okul var.
Ay, okul vardı, unuttuk biz. Çocuklar, okul vardı, unuttunuz siz, gelin. Çocuklar, okul vardı ya. Siz nereye gidiyorsunuz? Geç uyudunuz da saat 9'da mı gideceksiniz siz? Ay, 7'de gitmeniz gerekiyor. Ne? Aa, siz bir saat kaçırdınız. Hatta 2 saat. Siz 7'de gitmeniz gerekmiyor mu? Saat 9'da başlıyor bir de. Hadi yürüyün gidin. Hadi yürü.
Hay, gidiyoruz. Gidiyoruz hadi.
Biz de gidiyoruz. Ben de.
Video bitti.